Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz bir ihbar geldi. 4 tane bebek köpek, pardon bebek kedi. Gözleri çok kötü. Ha, kapalı. Bu da annelerinin olmadığını gösteriyor. Şimdi ben size bunları önce bir gözlerini açacağız. Ondan sonra beslemelerini yapacağız. Hepsininki çok çok kötü, bakın. Bakın. Gözleri bunların çok kapalı. Böyle ılık çay. Tamam güllerim. Tamam, ben hepinize işte geleceğim. Böyle bir temizleme şeyi. O inta bakıyor. Şimdi bayağı zamandır önce biraz bir ıslatmak lazım. Bakın şöyle. Atmışlar bahçeye. Gülüm tamam. Atmışlar bahçeye. İcin akıyor gözlerinden. Yani biraz ıslatalım. Biraz bir şey yapsın. Sen nereye? Gel bakayım bir. Bu da öteki zottürk. Bakın. Bakın. Tamam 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 tamam. Hepsinin gözleri hak. Ey gülüm. Hepsinin gözleri işte kapanmış. Anneleri olsa bunları arkadaşlar o da yalardı ama anneleri yok. Yazık. Atmışlar. Ey gülüm. Biraz bir yumuşamaları için şey yapıyorum. Gel bakalım. Oo, bu tekirin daha kötü. Bakın. Yazık günah. Yazık. Hiç acımamışlar. Hiç bakın. Önce biraz bir siliyoruz ki orası biraz bir o yumuşasın. Çünkü o ve sonra da bunların bir de ben karınlarını doyuracağım. Ey gülüm tamam. Tamam kız. Hoş kız mısın erkek misin onu da pek bilmiyorum ama olsun. İnşallah gözlerini kurtarabiliriz. Çünkü bazen kurtaramadığımızda işte oluyor. Çünkü bakın. Oo bakın. Biraz yumuşayınca gözünden enfeksiyon akmaya başladı. Tamam aksın aksın aksın. Hiç korkma hiç korkma. Harika. Tamam. Evet. Biraz yumuşatınca güzel.
Harika, güzel. Birazcık açıldı bakın. Birazcık açıldı. Bunu biz daha fazla açmaya biz çalışacağız. Ama tabii ki bunu bizim bir yavaş yavaş yapmamız lazım. Eğer birdenbire yapmaya kalkışırsak gözlerine, göz kapaklarına zarar verebiliriz. Ey gülüm, tamam tamam. Bakın enfeksiyon akıyor. Bir tanem. Siz hiç merak etmeyin. Ben sizler için elimden geleni yapacağım. Hop. Hah. Çirkin misin sen? Bu da tamam. Şunu bir değiştirelim. Bu tekirinki biraz kötü. İnşallah bunda baş... Oo, bunda da acayip enfeksiyon akıyor. Oo. Oo. Korkma, tamam. Tamam, tamam. Oo. Yavrum sen nasıl dayandın böyle? Of gülüm benim, bakın. Enfeksiyon akıyor. Şşş, tamam tamam, geleceğim geleceğim. Oy gülüm benim, tamam. Dur. Tamam dur. Biraz kaldı hadi. Başaracağız. Başaracağız hadi. Bunu temizlemem lazım yoksa gözün içinden o kadar enfeksiyon çıkıyor ki. Yazık. Atmışlar böyle, annelerini almışlar. Bu tahmin ettiğim gibi. Bunun gözü veterinerlik. Gözünün içi bu kızarık. Bunu maalesef veterinere götüreceğim. Onu ben yapamam. <laughs> Sen ne iş? Tamam. Bir kere daha bir sileyim. Bakın bununki açıldı biraz olsun. Heh. Burnum falan hep pislik içinde. <laughs> Tamam. Tamam. Hadi bakayım. Gözlerinin içinden enfeksiyon akıyor arkadaşlar. Sadece biraz ılık çay. Bu kadar ya. Bakın. Mis gibi açılıyor. Ha, gördünüz değil mi?
İşte bunu yapmaktan acizler. Oy gülüm. Hey. Bakın bu da açılıyor. Şimdi bir tek buradaki en kötü olan arkadaşlar maalesef oradaki tekir. Tekiri benim bir kliniğe bir götürmem lazım. Onun gözünün içi biraz kötü. Şimdi enjektörümüz var. Bu enjektörlerle biz ne yapıyoruz? Bu yaş mama demişim. Bu hazırladığım bu süt tozunu ağızlarının içine zerk edeceğim. Şimdi bunlara böyle biberonu değil, bakın. Çok hafifçe enseden biraz bir tutuyoruz. Enseden biz tuttuğumuz zaman onun hareketi çok kısıtlanıyor. Ondan sonra böyle ağzının yan tarafından bakın. Bakın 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 ha. Aç. Çünkü aç bakın. Afiyet olsun, afiyet olsun. Bakın. Hah, afiyet olsun. Böyle böyle vereceğiz. Çok yavaş yavaş ağzının tam kenarından. Bakın ha. Ağzının kenarından zerk ettiğiniz zaman nasıl aç. Afiyet olsun gülüm, tamam. Heh. Eğer bırakırsa enseden tutmaz isek arkadaşlar asla onu yediremeyiz. Bu onun bir canını acıtmaz. Hiç merak etmeyin. Bakın. Çünkü aç ağzını, ama ağzının tam böyle ön tarafından verirseniz o da genzine işte kaçabilir. Ama ağzının kenarından verdiğiniz zaman oy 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 bakın maşallah. Maşallah maşallah ha. <laughs> Gördünüz değil mi? Afiyet olsun. Şimdi sırayla ötekilere de vereceğim. Çünkü ötekilerin de biraz güç kazanması lazım. Şimdi bu tekirimizin biraz durumu kötü söylemiştim. Onu veterinere ben götüreceğim. Aç, aç ağzını. Bakın böyle. Ağzının bir kenarından yavaş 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 yavaş. O kadar aç kalmışlar ki bak nasıl yutuyor. Ey gülüm. Ne bir tane. Ne bir tane. Hı. Afiyet olsun. Hı. Hı. Afiyet olsun. Afiyet. Öteki nerede? Öteki burada.
Çok uzun zaman oldu böyle bebek beslemeyeli. <laughs> Gel bakayım. Bakın. Afiyet olsun gülüm. Afiyet olsun. Ha? Annelerinden ayırmışlar, atmışlar. Yazık günah. Hiç acımamışlar. Hiç acımamışlar. Sen de geç. Hangisini de vermedik? Nedir? Bu siyah sotturiye vermedik. Bakın bu kadar basit. Şimdi 10 dakikamı işte ayırıyorum. 15 dakikamı olmasın. Hadi bir yarım saat olsun. Ve arkadaşlar 4 tane ecanı kurtarıyoruz. Bakın ağzın kenarından yavaş yavaş zerk ediyoruz o şırıngayla. Ağzının tam ön tarafından zerk edersek ve de hızlıca bunu yaparsak o zaman arkadaşlar genzine kaçar. Olmaz. Bakın. Ve hafifçe ensesinden tutmak lazım ki oynamaz. Bu onun canını acıtmaz. Yani emin olun. Afiyet olsun. Biraz sonra da bir de çişlerini işte yaptıracağız. Ne? Tamam veriyorum, veriyorum. Lan pantolonumu bırak. Başka pantolonum yok. <laughs> Hı. Seni hazır yakalamışken bir tane daha vereyim. O kadar açlar ki. Sakin sakin sakin. Afiyet olsun ha. Afiyet olsun. Hadi bakayım. Şimdi de bir sen gel. Sen hangisisin? Ha. Bakın gözlere cin gibi cin cin. Maşallah.
Yavaş yavaş. Bunu her 2-3 saatte bir ben tekrarlayacağım arkadaşlar. Her 2-3 saatte bir kalkacağım. Ve de bunu ben tekrarlayacağım. Doyuracağım. Ve de altlarını ve de çişlerini işte yaptıracağım. Yazık. Tamam, yavaş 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 yavaş. Bu çok aç kalmış. Yan al, yan al, yan taraftan al lan. Tamam gülüm. Bayağı acıkmış bu ya. Bir tane daha. Tamam, sakin sakin. Can bunlar, can can. Çok acıkmışlar.
Evet. Şimdi de yine ılık suyla çişlerini yaptıracağız. Çünkü sadece beslemek olmaz. Bebek kediler arkadaşlar kendi tuvaletlerini kendileri yapamazlar. Ne yapıyoruz? Böyle hafif ıslatılmış, çok yumuşak bir şey olması lazım. Şöyle yapıyoruz. Evet, işemeye başlıyor bakın. Gördünüz mü? Şimdi bunu yaptırmazsak göbekleri şişer, idrar yolları şişer. Hani belki dışkılarını yapmayabilirler daha ama en azından işemeleri lazım. Bakın, gördünüz değil mi? Sapsarı. Oo, bu hemen anında bu hemen işemeye başladı. Lan dur, seni işetiyorum, seni rahatlatıyorum ben. Zot direkt. <laughs> Rahatlayacak, rahatlayacak. İyice rahatlayacaklar. Ha. Ne gülüyor? Hı. Bu da işiyor. Hı. Oo, bayağı işedi bu. Bunları aslında annelerin işitmesi lazım arkadaşlar. Ama anneleri olmadığı için bayağı bir kalmışlar. Bakın sapsarı. Hadi bakayım sen de işe. Hı, bu da işiyor. Şimdi söylediğim gibi illa dışkılarını yapmalarına gerek yok. Daha çok küçükler ama mutlaka ama mutlaka işemeleri lazım. Hı, bu da. Evet, tamam. Şimdi bakın. Bir de şimdiki hallerine bakın. Bakın gözlere. Gördünüz değil mi? Şimdi ben bu pansumanı günde 2 defa daha yapacağım arkadaşlar. Ve ondan sonra inşallah her şey çok güzel olacak. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz yine.